Kareköklü sayılarda çarpma işlemi yapacağız. Kareköklü sayılarda çarpma işlemi yaparken katsayıları kendi aralarında, karekök içlerini de kendi aralarında çarpıyoruz. Formüle edecek olursak a kök x ile b karekök y'yi çarpalım. Burada katsayılarımız a ve b olduğu için katsayı kısmına a ve b'yi çarparak yazıyoruz. Bu bizim katsayımız oluyor. Karekök içerisinde x ve y olduğu için de karekök içerisine x ve y'yi çarparak yazıyoruz. Örnek verecek olursak mesela karekök 2 ile karekök 3'ü çarpalım. Sayılarımızın ikisi de karekök içinde olduğu için bu ikisini tek karekökteymiş gibi düşünüp çarpıyoruz. Sonucumuzu da karekök 6 olarak buluyoruz. Örneğin 2 karekök 5 ile 3 karekök 2'yi çarpalım. Bakıyoruz burada katsayılarımız 2 ve 3. Katsayıları kendisini birbiriyle çarpıyoruz katsayılarımızı. Karekök içindekileri yine de karekök içerisine yazarak çarpıyoruz. 2 kere 3 6, bu bizim katsayımız oluyor. 5 kere 2 10, bu da bizim karekök içimiz oluyor. Karekök içindeki sayılar daha sonra dışarı çıkabiliyorsa tabii ki çıkarabiliyoruz. Karekök içlerinin aynı olma şartı yok. Katsayıyı katsayıyla, karekök içini karekök içiyle çarpıyoruz. Örneğin karekök 7 ile 6 karekök 7'yi çarpalım. Karekök içlerimiz karekök 7 ve karekök 7. 6 burada çarpma işleminin yaparken istersek her katsayı karekökün önünde katsayı olarak 1 yazabildiğimiz için istersek 1 yazabiliyoruz. Bir çarpmanın etkisiz elemanı olduğu için yazmadan da devam edebiliriz. 1 ile 6'yı çarptık. Bu bizim katsayımız oldu. Bunu katsayı olarak yazacağız. Karekök 7 çarpı 7. Zaten karekök demek iki aynı sayının çarpımıyla alakalıydı. Katsayımız 6 olacak. Burası da karekök 49. Karekök 49 tam kare bir sayı olduğu için dışarıya 7 olarak çıkar. 6 kere 7 42 olarak yazabiliriz. Bir başka örnek yapalım. Karekök 18 ile 2 karekök 7'yi çarpalım. Şimdi iki yoldan yapabiliriz. Önce Yine gizli birimiz var ama 1 çarpmanın etkisiz elemanı olduğu için yazmıyoruz. 2 çarpı 1 2. Karekök içerisinde 18 ile 7'yi çarpıyoruz. Buradan da 2 karekök 126 oluyor. Daha sonra karekök dışına çıkarabiliriz. 126 9 çarpı 14 olduğuna göre bu da bir tam kare olduğu için dışarıya 3 olarak çıkar. Katsayımız 2 vardı. 2 kere 3 6 katsayımız olur. Karekök içerisinde 14 kalır. Diğer yoldan düşünecek olursak önce kök dışına çıkarabiliriz. Yani karekök 18 dışarıya 3 karekök 2 olarak çıkar. Sonra bunu 2 karekök 7 ile çarpabiliriz ki bu bence daha kolay. 3 kere 2 6, 2 kere 7 14 sonucumuza ulaşmış oluyoruz. Örneğin alanı 98 santimetre kare olan karenin çevresini bulalım. Şimdi bunun çözümünü yaptığımızda önce bize çevreyi bulabilmemiz için karenin bir kenar uzunluğu lazım. Alan verildiği zaman biz bir kenar uzunluğunu bulmak için karekök 98 olarak yazıyoruz. Karekök 98'i karekök dışına çıkarmak için algoritma yapabiliriz. 2'ye böldük. 49. 49 zaten 7'nin karesidir. O yüzden bunu 7 karekök 2 olarak yazabiliriz. Bu bir kenar uzunluğu. Böyle. O zaman ne yapıyoruz? Çevreyi bulmak istediğimizde 4 eşit kenarı var. 4 ile 7 karekök 2'yi çarpıyoruz. Burada 4 kere 7 28. Burası da karekök 2 oluyor.
Bir örnek daha yapalım. Karekök 63 sayısı aşağıdakilerden hangisi ile çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur? A şıkkı karekök 2, B şıkkı karekök 3, C şıkkı karekök 5 ve D şıkkı karekök 7. Bunu yapmak için iki yolumuz var. Bir tek tek şıklarla çarparak tam kare olup olmadığına bakabiliriz. Bir diğeri de karekök 63 kök dışına çıkardığımızda 3 karekök 7 olur. Bunu hangi sayıyla çarparsak doğal sayı olur? Bu karekökten kurtaracak sayı olması lazım. Karekök 7'yi karekök 7 ile çarparsak bu ikisinin çarpımı bir tam kare sayı olacağı için dışarıya bir doğal sayı olarak çıkar. Buradan da sonucumuz bir doğal sayı olur. Ya da dediğimiz gibi tek tek çarpabiliriz. Yani 63'ü 2 ile karekök 63'ü karekök 2 ile çarpıp bakabiliriz. Karekök 126 bir tam kare sayı değil. Karekök 63'ü karekök 3 ile çarparsak karekök 189 tam kare değil. 63'ü karekök 63'ü 5 ile çarparsak 315 bir tam kare sayı değil. 63'ü karekök 7 ile çarparsak 441 bir tam kare sayı oluyor ve dışarıya 21 olarak çıkıyor.